Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım balık burcu bay ve bayanlarını bu hafta neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek vermek isteyen hepiniz destek verebilirsiniz. Süper teşekkür yapmak isteyenler yapabilir. Beğeni ve yorumlar gelirse de harika olur. Evet, niyetlerinizi, dileklerinizi tutun arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. İyicene karışsın kartlar. Ondan sonra da vereceği mesajlara bakalım. Bu hafta umduklarınıza nail olursunuz diyelim. İlk yere gelen kartımız bir, iki tane geldi zaten. Yani hayal kırıklıklarınız var. Olağan dışı durumlar gelişmiş. Şu an elinizdekileri kaybetmemek için bir uğraşınız var. Ekstra gelirler, giderler değil de elinizdekileri kaybetmemek için diyebilirim. Olanı korumak yolundasınız. Aşk olur, iş olur. Böyle elinizden bir şeylerin gideceğinden farkındasınız. Bilincindesiniz. Yani finansal sıkıntılarınız almış başını gidiyor arkadaşlar. Parasal anlamda ciddi oranda sıkıntılarınız görülmekte. Maddi yönden bir çıkmazda gibisiniz. Bunlardan kurtulacak mısınız? Şöyle bir kartlarımıza bakalım. Evet, en azından bir nebze de olsa sizi ferahlatacak parasal anlamda haberler gelecek. Bir takım konularda sıkıntılarınız görünmekte. Sabrettiğiniz durumlarda çok fazla var. Eril ya da dişilsiniz. Hanımefendi ya da beyefendisiniz. Hakikaten çok fazla sabır çalıştırdığınız durumlar var. Bazen dayanılmayacak derecede konulara dahi sabredebiliyorsunuz. Sözlü, sohbetli, hoş vakitler, toplantılar sizleri bekliyor olacak. Sevdiklerinizle baş başa olacağınız bir zaman dilimi sizleri bekliyor. Kafa dağıtacaksınız. Birazcık kafa dağıtacaksınız. Yalnız pazartesi günü aranızdan biriniz böyle sevdiğinizi de bu kayığa alıp farklı alanlara, farklı limanlara doğru yönelmek isteyebilirsiniz.
Bir yerden başka bir yere taşınmayı düşünebilir. Ama oraya giderken de yanınıza kimi seviyor iseniz onu da almak istiyorsunuz. Belki bekarsınız. Ama gene de böyle bir yerden alıp da farklı bir yere yerleşmeyi düşündüğünüz kişi var hayatınızda. Birazcık endişeler, kaygılar görünmüyor değil desem yalan olur. Kendinizi savaş içerisinde hissediyorsunuz. Bir takım kişilerle kendinizi savaşırken bulabilirsiniz. Pazartesi günü birazcık durumu gidişatına göre bırakmanızda yani fayda var. Su akar yolunu bulur arkadaşlar. Salı günü yolunuz var. İş, aşk, bir yerlere gidecek duracaksınız. Birazcık espritüel, şaka anlamında vakit, ortam yaratabilirsiniz. Bakın, espritüel, şakacı yönünüzü ön plana atacaksınız. Belki de olayları bu şekilde bir nebze de olsa ferahlatacaksınız. Sabrettiğiniz durumlar aşırı derece çünkü. Çarşamba günü böyle yeni ufuklara ve yeni alanlara doğru yelken açmak için şöyle bir bakıyorsunuz. Bu boş bir bakış değil ama sağlam adımlar atmak istiyorsunuz. Aşk ve iş, iki konuda da sağlam adımlarla yolunuza devam etmek istiyorsunuz. Kendinize yeni bir hayat inşa etmek istiyorsunuz da diyebilirim. Kopmaz bağlar ile birbirinize bağlanacaksınız. Kim ile bir kopukluk var ise evet bakın bir kopukluk, bir kopuşukluk olmuş ama tekrardan o eller birbirine birleşecek. Yeniden birlik beraberlik içerisinde olacaksınız. Sevdiklerinizle sanki böyle birazcık kopukluklar olmuş olabilir ama yeniden bir arada olacaksınız. Perşembe günü hayatınızda eğer ki balık burcu beyefendileri, Oğlak, Boğa ve Başak burcundan bir kişi var ise bu kişiden size müjdeli haberler de gelebilir, müjdeli havadisler de gelebilir. Buradaki kuş size güzel haberler getirecek.
Yani hala hazırda toprak grubundan boğa burcu bayanı da olabilir. Böyle bir kişiden de bir haber alabilirsiniz. Aşk anlamında unutamadığınız biri var ise o kişiden güzel haberler, güzel havadisler gelecek size doğru. Eğer ki böyle bir tanıdığım yok diyor iseniz de hayatınıza o gün içerisinde yeni tanıyacağınız biri de girebilir. Size güzellikleri vaat eden. Maddi ve manevi de desteği olacak. Baskı altına almak isteyen bir takım kimselere karşı gardınızı alacaksınız. Cuma günü o muhterem ya da o mübarek her kimse kupa onlusu aynı çatı altına ben seninle geçmek istiyorum diyorsunuz. Balık burcu hanımlarına evlilik teklifi gelebilir. Balık burcu beyefendileri de artık o teklifi ağzınızdan çıkarabilirsiniz. Resmen seninle aynı çatı altına geçmek istiyorum diyen birisi olacak hanımefendiler size, beyefendiler sizler de karşı cinsinize o şekilde konuşabilirsiniz. Bakın aynı haneye, aynı çatı altına geçeceksiniz. Büyük bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. O kadar mutlu olacaksınız ki çok yakında huzur, mutluluk sizlerin oluyor. Rengarenk gökkuşağı sizlerle beraber olacak. Kupalar dizilmiş. Kupalar mutluluk kartlarıdır. Aşk, sevgi kartlarıdır. Evli olanlar hanenizde, yuvanızda ufak tefek yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırabileceğiniz gibi tamamıyla ve tamamıyla her şey yolunda dört dörtlük gidebilir. Sıkıntılardan arınıyorsunuz. Hayal gücünüzle hayalinizdeki o kişiyi yamacınıza doğru getireceksiniz. Her kimi hayal ediyor iseniz bu kişiyle kavuşma zamanı. Hayalindeki o kişiyle kavuşma zamanı. Vakit tamam diyor. Aynı haneye, aynı çatı altına geçeceksiniz. O teklif yapılacak, evlilik teklifiniz geliyor. Parasal anlamda güzel haberleriniz var. Ahlaki bir takım konular gündem olabilir. Cumartesi günü içerisinde, pazar günü içerisinde sizden koparmaya çalışılan bir takım konular, para, maddi ya da bilmiyorum sizin olan bir şey sizden alınmak isteniyor olabilir. Sımsıkı sarılacaksınız. Geçmiş yaşamları bırakın diyor. Geçmişte yaşanan bir takım konuları ve olayları bırakma zamanı geldi. Aklınızdaki kişiden size evet haberler gelecek. Sizin hoşunuza giden bir takım konular ile alakalı sizi böyle bir sürpriz de yapabilir. Yani aslında bu kişiyle kıskançlık problemleriniz var. Sizin zaaf ve zayıf yönünüz ile alakalı birazcık gündem olabilir. Bir sorun, bir problem teşkil edici durumlardan uzak durmanızda fayda var. Yoksa böyle birazcık ayrılık modunda olabilirsiniz bazılarınız.
Ayrı olanlar, küs olanlar, zaten bu kişiden size bir haber gelecek. Size bir konuda haber gönderecek. En azından konuşma fırsatı, olayları, sorunları çözmek için bir adım, böyle bir fırsat size doğru gelecek de diyebilirim. Yani maddi anlamda bu kişinin evet böyle beklediği böyle bir para olabilir. Bir borç alacak yüzünden bu sıralar kafası yoğun, kafası karışık. Bir çalışma, bir para alacak, verecek ile alakalı konular da bu kişinin gündeminde olduğundan size zaman ayıramıyor olabilir ama bu kişiden size bir haber gelecek. Hatta bakın o kişiyle aynı çatı altına geçme gibi konularınız gündem olacak. Bazılarınızın güzel, mutlu, huzurlu yuvanın böyle temellerini atacaksınız da diyebiliriz. Evet balık burçları, her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma abone olmak isteyen hepiniz abone olabilir. Zil sesini tüm yaparsanız da diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Destek vermek isteyenler bir yorum ve bir beğeni yeterlidir. Hepinize bay bay.